Kanalıma ve dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi Elif, B, T, S, C o şeylerimizi çalışmaya başlayabiliriz. Ama ilk önce daha önce öğrettiklerimi okuyacağız. Rabbi sir ve la tuassir Rabbi te emmin bil hayır. Allah'ım işimi kolaylaştır, zorlaştırma, hayırla tamamla. Ve ikincisi Rabbi zidni ilmen ve fehmen. Allah'ım bilgimi, anlayışımı arttır. Şimdi başlayabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, B, T, S, C, H, bu yumuşak harf arkadaşlar. H, bu kızgın. H, Dal, Zel, Ra, Z, Sin, Şın, Sat, Dat, Ta, Za, Ayın, Gayın, F, Gaf, Kef, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Lam, Elif, Y. Evet arkadaşlar, şimdi daha yavaş okuyacağım. Elif, B, T, S, C, H, H, Dal, Zel, Ra, Zel, Sin, Şın, Sat, Dat, Ta, Za, Ayın, Gayın, F, Gaf, Kef, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, He, Lam elif, Y. Daha detaylı öğreteceğim sizlere. Bu elif ya. Elifler aynı eliftir. B, T, tel, T yani terlik demektir arkadaşlar. S, C, H, o yumuşak arkadaşlar. Bu kızgın. H, dal aynı ağacın dalı gibi arkadaşlar. Dal, Z, Ra, Z, Sin, Şın, Sat, Lat. Ta, aynı tavşan. Za, ayın aynı ay gibi arkadaşlar. Ayın, gayın, F, gaf, kef, lam, mim, nun, vav. Vav arkadaşlar. Mesela bir şey girdiniz, ona vav denir arkadaşlar. Vav, H, lam, elif, Y. Evet arkadaşlar. Bugünlük dersimiz bitti. Siz de benimle öğrenmek isterseniz YouTube kanalıma abone unutmayın. Ve buraya geçmek istiyorsanız çok çalışın ve beni de sevmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Güle güle.